Sevgili gençler, yine karşınızdayım. Bu ülkede hakkında en fazla kirli kampanya yapılan kişi benim. İktidar eliyle yaptılar bunları. Trolleri vardı, çeteleri vardı. Bütün bunlar aracılığıyla yaptılar. İftira attılar. Nasıl olsa dilin kemiği yok. Belki benim de biraz suçum var. Çıkıp bunlara zamanda cevap vermedim. Esen doğrudur, eğri belasını bulur demişti rahmetli babam. E şimdi belalarını buluyorlar. Bütün pislikleri ortalığa saçıldı. Şimdi yine karşınızdayım. Bir algıyı tekrar yıkmak için karşınızdayım. Ne diyorlardı? CHP çalışmıyor. Kılıçdaroğlu'nun projeleri yok. Var efendim var. İktidar değiliz ama projelerimiz var. Bu kısa süre içinde binlerce projeyi belediye başkanlarımız hayata geçirdi. Örnek mi istiyorsunuz? Sayayım. Dünyada aynı anda 10 metro projesini yürüten tek şehir İstanbul. 413 bin metrekare Çubuk Barajı rekreasyon alanını halka açan kent Ankara. Dünyanın en büyük üçüncü uluslararası projesi olan Expo Hatay'a geliyor. Aydın'da sakız koyunu çiftliğini kurduk. Muğla'da Türkiye'nin en büyük yerel tohum merkezi oluşturuldu. Mersin'de kentin ilk yeraltı ulaşım ağı için düğmeye basıldı. Ardahan'da tekstil fabrikası kurulacak. Ardahan'da işsizliği bitireceğiz. Kırklareli Lüleburgaz'da 22 hektarlık çöp sahası yeşil alana dönüştürülüyor. Çevreyi düzenliyoruz, çevreyi seviyoruz, insanları seviyoruz, doğayı seviyoruz. Akıllı atık toplama projeleri, yaz kış spor okulu projeleri, binlerce kreşimiz çocuklara hizmet veriyor. Trakya'nın en büyük et kombinasını yine Trakya'da bizler yaptık. İstanbul Beylikdüzü'nde 1 milyon 200 bin metrekarelik yaşam vadisini oluşturduk. Beylikdüzülüler yaşam vadisinden yararlanıyorlar. Ailecek, hep birlikte. Ne diyorlardı? Cumhuriyet Halk Partisi çalışmıyor, belediyeleri çalışmıyor. Sakın oy vermeyin ha. CHP'li belediyeler gelirse sosyal yardımlar kesilir, yardımlar kesilir diye. Bakın sadece pandemi döneminde Cumhuriyet Halk Partili belediyeler 11 milyon 200 bin vatandaşa hizmet götürdüler. Aynı ve nakdi yardım götürdüler. Sevgili gençler, yaptığımız projelerin bir kısmını okudum. Aslında binlerce projemiz var. Yan tarafta akıyor. Troller istiyorlarsa izlesinler. Biz muhalefetteyiz. İktidar olduğumuzda çok daha mükemmellerini yapacağız. Her kuruşun hesabını vereceğiz. Emin olun 6 ayda Türkiye'nin kaderini değiştireceğiz. Size sözüm söz, 6 ayda hayatınız değişecek. Yeni bir Türkiye'ye doğmuş olacaksınız. Hep birlikte yapacağız. Birlikte yapacağız. Birlikte yapacağız.